Herkese selam arkadaşlar. Bugün Zoom'da kullanabileceğiniz harika bir oyunla, bir siteyle karşınızdayım. Bunu sizinle paylaşmadan edemezdim. Şu yokmuş gibi davranayım, yeniden açayım. Google'a girdim. Word Wall yazdım. Tabii dün geceden beri yazdığım için direkt çıkıyor. Word Wall yazdım. İnanılmaz içinde oyun oluşturabileceğiniz bir adres burası. İlk siteye bastım. Wordwall.net'e bastım. Sonra tabii siz şu an kayıt olmadığınızı varsayıyorum. Kaydol dediniz. Burada karşınıza e-posta adresi, parola çıktı. Bunları yazdınız, kaydoldunuz. Ben şimdi oturum aç kısmında olayım. Çünkü yapmıştım dünden beri dediğim gibi. Bakın bunlar benim karşıma çıkan çarklarım, etkinliklerim. Çark yapmayı öğreniyoruz şimdi. Ama önce hiç yapmamışız gibi ilk etkinliği şimdi oluşturuna basıyoruz. Şurada rastgele tekerlek var. Ona da bastık mı? Bir başlık yazdık mı? Ezgi olsun atıyorum. Talimatımızda beni bul olsun. Sonra buraya istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Soru olur, çocuk adı olur. Nasıl yapmak isterseniz. Sonra da küçük kareye basıp yükle dediğiniz zaman karşınıza sizin dosyalarınız açılacak. Diyelim ki havuç. Meyvelerle ilgili bir şey yapıyorum diyelim ki. İkinci öğeyi eklemek istiyorum. Bastım, sağa geldim, yükle dedim. Karpuz olsun. Bir tane daha yapıp size başka şeyler göstereceğim. Yükle dedim. Muz olsun bu da. Okey, bu kadar. Bitti. Bitti dedim. Başlat dedim. Çarkım hazır. Döndür dedim. Bunu size niye gösterdim de söyleyeceğim. Neden meyvelerle dün yaptım. Muz geldi. Şimdi kendi etkinlik bu kadardı. Bunu paylaşabilirsiniz ama paylaşmanın sınırı var. O yüzden çok hepsini ben paylaşmıyorum. Şuradan kopyalayıp yapıştırıp atabiliyorum. Etkinliklerime geleyim. Size benim yaptıklarımı göstereyim. Size de örnek olsun. Hatta bunları herkese açık hale getireceğim. Birazdan şuralarda özel yazıyor ya. Onlara basacağım ve herkese açık hale getireceğim. Şimdi yerli malı ile ilgili, meyvelerle ilgili bir şey yapmaya çalıştım. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü tüm çocuklarıma her meyve ya da sebze ile ilgili küçük küçük dörtlükler yolladım. Sizin de hep yaptığınız şeylerdir bunlar. Mani gibi, işte bilmece gibi şeyler yolladım. Mesela işte havuç Hasan Ege'nin oldu. Domates Belinay'ın oldu diyelim ki. Burada geleceğiz Zoom'da çevireceğiz bunu. Bir oyun haline getireceğiz. Diyeceğiz ki patates. Patates kimdeydi çocuklar? Hadi bakalım o şiirini okusun bize. Sıra onda diyeceğiz. Sonra sürdür dediğimiz zaman normal sürdürecek. Tekrar döndürecek. Diyelim ki o kişi tekrar gelebilirse.
Geldi patlıcana. Patlıcan kimdeydi çocuklar? Hadi oku bakalım diyeceğiz. Ama ortadan kaldır dersem o patlıcanı ortadan kaldırdı. Ne oldu? Bir daha patlıcanın gelme ihtimali ya da aynı kişiye aynı söz hakkı verme ihtimali düştü. Böyle şeyler oluyor mu? Oluyor. Veliler ne diyor? Ya benimkine çok az sıra geldi, diğerleri daha çok konuştu demesin diye. Yine diğer etkinliklerime geleyim. Size yaptığım bir şey. Hadi bunu yap diye bir oyun yaptım bir de mesela. Başlat diyorum. Döndür diyorum. İstediğiniz oyunu üretebilirsiniz de. Çok hoşuma gitti benim. Şimdi diyeceğim ki konumu, dersimi anlattım. Sıra oyunumuzda diyeceğim. Çarkı çevireceğim. Diyeceğim ki işte atıyorum kime söz hakkı verirsem 5 kere zıpla diyeceğim. Sonra diyeyim ki bu etkinlik yapıldı. Bunu ortadan kaldır diyorum. Tekrar döndür diyorum. Bakın buraya yazdığım şeyler. Bir hayvan taklidi yap. Sandalyene çık ve kendini alkışla. Bana bir soru sor. Arkadaşına bir soru sor gibi sorulardan oluşuyor. Gene etkinliklerime döndüm. Meyveleri göstermiştim. Bir de kim çıkacak diye yaptım. Bunu da diyelim ki ben herhangi bir soru soracağım. Herhangi bir şey işliyorum. İsimlerini yazdım. Onlara hayvan klipleri, klip artları yükledim. Onu da internetten çok rahat bulabilirsiniz zaten. Döndür diyeceğim. Diyeceğim ki atıyorum. Tutumlu olmak nedir? Hadi bakalım Yiğit, sana geldi çark, sen cevap veriyorsun. Ortadan kaldır diyeceğim. Yiğit'e bir daha söz hakkı gelmesin diye. Çünkü o anda çok karıştırabiliyoruz. Bir kişi iki kere söz hakkı gelebiliyor. Çok bir curcuna oluyor, siz de biliyorsunuz. Velilerden böyle dönüşler oluyor. İşte benimki çok konuşamadı diye. Hiç buna gerek yok. Ne diyoruz? Çarkın suçu, benim suçum değil. Ki suç olmaktan da çıkacak çünkü Yiğit Alp'e geldi sıra. Ama ben ortadan kaldır dediğimde Yiğit Alp de gitti. Geri kalan 8 kişi konuşma hakkına sahip arkadaşlar. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Dediğim gibi etkinliklerim bunlar. Bunları size şimdi açmaya çalışacağım. Şu kısımdan mesela deneyelim. Paylaş olabilir. Genel kullanıma açın var. Harika ya. Gerçekten süper. Şimdi ben bunları yapayım siz yokken. Sonra da yayınlayayım, olur mu? Bence siz de deneyebilirsiniz. Hem öğrenci arkadaşlarım hem üniversitedekiler olsun. Okul öncesi öğretmen arkadaşlarım. Süper bir durum bence. WordWall'u seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.